İnsanlık tarihi boyunca yeryüzünde birçok konu insanlar tarafından çokça merak edilmiş ve araştırma konusu olmuştur. Bu konulardan biri hiç şüphesiz Yecüc ve Mecüc'tür. Bu varlıklar tarih boyunca farklı mitoloji ve kültürlerde cüceler veya korkunç dev şeytanlar olarak anılmıştır. Kimi yorumlarda da Yecüc ve Mecüc için uzaylı, Çinli ya da Türkler oldukları yorumu yapılmıştır. Bazı rivayetlere göre ise Yecüc ve Mecüc kötü ve belalı bir millettir. Yüzleri kara, gözleri küçük, kulakları büyük, boyları kısa, sayıları ise çok fazladır. Tevrat ve İncil'de Yecüc ve Mecüc, Gog ve Magog olarak anılır. Biz bu bölümde Yecüc ve Mecüc hakkında en doğru bilgileri kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim ışığında inceleyeceğiz. Yecüc ve Mecüc, Kur'an-ı Kerim'in Kehf ve Enbiya surelerinde anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Yecüc Mecüc için yeryüzünde bozgunculuk çıkaran azgın bir kavim olarak anlatılır. İnsanların şikayetleri üzerine Zülkarneyn aleyhisselam bu kavmi bir kalenin içine hapsetmiştir. Kıyamet alametlerinden biri de olan Yecüc Mecüc bir gün o setten çıkacak ve yeryüzüne dağılacaktır. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılmaktadır. Yecüc ve Mecüc'ün bozgunculuklarından dolayı insanlar Hazreti Zülkarneyn'e gelerek dediler ki: Ey Zülkarneyn! Gerçekten Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizimle onlar arasına bir set inşa etmen için sana vergi verelim mi? Bu ayetten anlaşıldığı üzere Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkaran bir kavimdi.
Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam ise onlara dedi ki, Rabbimin beni içinde tuttuğu imkan ve güç daha üstündür. Siz bana bedensel güçle yardım edin de sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel yapayım dedi. İnsanların para ve vergi teklifini reddeden Zülkarneyn aleyhisselam onlara şöyle seslendi. Bana demir kütleleri getirin. İki ucu eşit düzeye gelince de körükleyin. Onu ateş haline getirince bana erimiş bakır getirin de dökeyim dedi. Yecüc mecüc bu engel içinde kalınca artık o engeli ne aşabildiler ne de delebildiler. Bunun üzerine Zülkarneyn aleyhisselam dedi ki, bu benim Rabbimden bir rahmettir. Rabbimin vaadi gelince onu yerle bir eder ve Rabbimin vaadi haktır dedi. Enbiya suresinde ise kıyamet yaklaştığı zaman Yecüc ve Mecüc'ün her tepeden akın edeceği şöyle anlatılır. Yecüc ve Mecüc önü açıldığı zaman her tepeden akın ederler. Gerçek olan vaat yaklaşmıştır. İnkar edenlerin gözleri donup kalmıştır. Yecüc ve Mecüc konusunda elimizdeki tek ilahi bilgi bu ayetlerden ibarettir. Bunun dışında Yecüc ve Mecüc için yapılan çeşitli yorumlar ve benzetmeler tamamen kişilerin şahsi görüşleridir. Yecüc ve Mecüc hakkında en çok merak edilen ise onların nereye hapsedildiğidir. Bununla ilgili çok yorum yapılmıştır. Bunlardan biri ise şüphesiz Kırgızistan dağlarının Özbekistan sınırındaki yamacı düz, önünde ise bakır kütleleri ile dolu olan bir dağdır. Şüphesiz bir gün Yecüc Mecüc yerlerinden çıkacak ve bütün dünyaya yayılacaktır. İşte insanlık tarihi böyle ilginç olaylarla doludur.